Oranla belki birkaç münferit olayın yaşanmış olması can sıkıcı, üzücü olmuş olsa da genelinde uyum içerisinde, sağduyu içerisinde güzel bir seçim süreci yaşadık Kartal'da. Daha önce de söylediğim gibi 14 Mayıs'tan sonra da yaşam devam edecek. 28 Mayıs sürecinden sonra da yaşam devam edecek. Sözlerimde ifade ettiğim gibi orada kanaat önderliği yapan, okullarda sorumluluk yapan komşularımızın, yönetici arkadaşlarımızın da sağduyulu tavrıyla Kartal'da seçim sürecini tamamlamış olduk. Ülke genelinde tamamlanan seçim sürecinden sonra hem siyasi partilerin dağılımında hem Cumhurbaşkanlığı sürecinin tamamlamasından sonra ülkemizin hayrına gerçekleşen bu seçim sürecinin ağzımızın tadıyla en azından tamamlanmış olması bizler için Kartal adına iyi bir şeydi. Ülkenin farklı noktalarında üzücü olaylar yaşanmış olsa da kendi bölgemiz için en azından bunu söyleyebiliriz. Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinin ardından ikinci turda iki adayın yarıştığı süreçte süreci birincilikle tamamlayan ve şu anda Cumhurbaşkanımız olan Sayın Erdoğan'ı kutluyorum, tebrik ediyorum. Ülkemize, Türkiye Cumhuriyeti'nin daha iyi noktalara gelebilmesi için yeni bir başlangıcın, yeni bir kredinin, yeni bir sürenin başlamış olması da bizim sadece başarı temenni etmemizle bize söyleyebileceğimiz cümleler ancak bu olabilir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti hepimizin. Bu başarılı süreci inanıyorum ki, ümit ediyorum ki en iyi şekilde ülkemizi daha iyi noktaya taşımak için her seçilen arkadaşımız bunun için mücadele edecektir. Bu seçimlerin ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Seçilen arkadaşları kutluyorum hem mecliste hem de Cumhurbaşkanlığı sürecinde. Görevlendirilen arkadaşları kutluyorum. Yeni kabinemiz açıklandı. Siyasi partilerin yeni kadroları açıklandı. Ümit ediyorum ki her biri ülkenin daha iyi noktaya gelebilmesi için daha fazla çalışırlar. Çünkü çokça sorunumuz var. Bizi bekleyen, çözüm bekleyen çokça çözmemiz gereken çok sorunumuz var. Bu sorunları en aşağıya indirecek şekilde herkesin aynı tempoda daha fazla efor harcayarak, daha fazla iyilik yaparak çaba harcamasını temenni ediyorum. Bizler de Kartal'da bunu yapmaya gayret gösteriyoruz. Kartal'da hizmet etmeye, üretmeye ve hem yarım kalan işlerimizi tamamlamaya, hem tamamlanan işlerdeki motivasyonu ve verimliliği arttırmaya gayret gösteriyoruz. Şu anda Kartal'da, Kartal Meydan'da, Kartallı komşularımızı bir kitap fuarıyla buluşturduk. Gayemiz Kartal'daki her bireyimizi, her çocuğumuzu, her gencimizi okuma alışkanlığını, Bir nebze olsun geliştirebilmek, bir çocuğumuzun, bir gencimizin, bir bireyimizin hayal dünyasına, düşünce dünyasına iyi şeyler aktarabilmek. Yaklaşık 100'e yakın yayın evinin içerisinde bulunduğu bir ortamı Kartallı komşularımızla buluşturduk. Tabii ki TÜYAP'ın büyüklüğünde değil ama